Nasıl doğalında
Geçen yıl tesadüfen meclis üyemiz olan Zülkal Ceylan abimiz ormana giderken tesadüfen ağacımızı telefonunu çekiyor ve bunu Facebook'a koyuyor. Gündeme geldi bayağıdır el figür, el işareti olan el figürü ağacımız ve bu ağaç gerçekten bayağı bir ilgi odağı oldu. Gelenler oldu, merak edip görenler oldu. Ve bunun akabinde bugün de orman işletmemiz gelip bu ağacı koruma altına aldı. Onun haricinde Hasankadımızda bir çınar ağacımız var. O da 400 yıllık olan bir ağacımız. O da koruma altında. Ve ikinci kez de bugün de bizim gürgen ağacımız koruma altına alındı. Vatandaş merak ediyor. Gelenleri de bekleriz. El figür olan ağacımız güzel bir görünümü var. Ve onun akabinde de aynı şekilde turizme inşallah ileride açacak olacağımız bizim Kırlangıç şelalemiz var. Kalp gösteren, orada mağara şeklinde vatandaşın çok ilgi odağı olan bir bölgemiz. Buradan bütün vatandaşlarımıza duyurulur. Gelin beldemizdeki olan güzel ağaçlarımızı ve şelalemize herkesi bekleriz. Doğal olan görünümlü güzel beldemizdeki güzel yerleri herkesin görmesini temenni ediyoruz.
Oldu.
Evet, kesinlikle çok ağaçlarımız var. Dediğim gibi tesadüfen bazen görüyoruz. Biz aslında çok gördüğümüz alışkınız. Bize bunlar normal gelen ama vatandaşın bunların görmediği olan ağaçlar. Yani daha bunun gibi orman işlerimizde çok büyük ağaçlarımız var. Zaman zaman böyle biz ilgi odağımızı çeken ağaçlarımızı arkadaşlarımız gösteriyor, telefonunu çekiyor. Vatandaşlarımız biz bunu bir şekilde kendilerine gösteriyoruz. İnşallah beldemizdeki olan doğal kaynakları zaman zaman memleketimizi, güzelliklerini halkımıza göstereceğiz inşallah.
Nasıl doğalında
Doğalından ziyade şimdi orası bayağı bir önemli. Yapıyor. O zaten ayrı bir şey yapalım ama şunu da kesmem gerekiyor.
Ama
Şimdi şöyle, şunu şöyle biraz dönük yaparsan şöyle, zaten buranın yolu karşıdan geliyor. Karşıdan geldiği için direkt şey yapar. Şöyle yaparsak olmaz.
noktası dönük değil mi?
Hı hı.
Bir bak şey yapalım da.
Şöyle bir kapatayım. Şöyle bir yapıştır oraya. Ha, yattı ormancı.
Başka yaparsanız daha iyi olur.